Evet, Kayser-i Rum'dan herkese merhaba. Ben birkaç ay evvel bir söz vermiştim ve bildiğiniz üzere Kayser-i Rum kanalı sözlerini tutmakla ünlü olan bir kanal değil. Yine de bugün yarım bıraktığım bir şeye devam edeceğim. Şimdi Altar benden Inka save'ini istemişti bu arada. Kendisi Inka save'ini devam etmek istiyordu. Ve bunu bana otuz defa hatırlattı. Ama otuz defa da unuttum. Yine hatırlatır. Yine unuturum. Ben o zaman o save, o save atmayacağım. Çünkü save silindi büyük ihtimalle. Yok, silinmemiş. Her neyse, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ha, şundan da bahsedeyim bu arada. Şimdi Altar Knat videosunda şeyden bahsetmiş, bir e, düzene girdiğinden, videoların daha düzenli gelmesinden, yani çok mantıklı çünkü her ay her ay ben niye gözlükle konuşuyorum ama gözlerim bozulacak, dur. Ah. Yani ayda yılda bir video atıyoruz. Düzensizlik, siz de sıkılıyorsunuz, biz de sıkılıyoruz. Altar böyle bir düzene girmekte çok haklı bir karar verdi. Bu yüzden ben de benzer bir düzene gireceğim. Ben de artık keyfim istediğinde video yapacağım. Yani ben herhangi bir şey sözünü vermiyorum. Altar eğer sözünü tutmazsa hani çok kötü şeyler yaparız ona. Ama ben söz vermiyorum, bana kızamazsınız. <laughs> Her neyse, bugün Aztek olarak oynayacağız. Bildiğiniz üzere İnka'da Sunset Invasion yapacak duruma gelmiştik. Çok güçlenmiştik. Fakat İnka'da bunu devam etmedim. Bunun en büyük sebebi e, İnka'da Sunset Invasion yaptığınızda başarımın gelmeyecek olması. Çünkü Sunset Invasion Aztek'le yapılan bir başarım galiba. Peki nedir bu, bu Sunset Invasion? Buradan gelip buradaki bazı başkentleri Paris, Londra, Madrid, Amsterdam, ondan sonra Roma falan filan almamızın gerektiği bir baş, e, başarım. Zor ve büyük ihtimalle bin altı yüzlere bin yedi yüzlere kadar uğraştıracak bir şey. Özellikle Aztek'i araştırdığımda e, mesela İnka'da bütün toprakları aldığımızda reformları bitirebilmiştik ama galiba Aztek'te reformları bitirmemiz çok daha sonra kalacak. Nitekim reformları bitirdiğimizde tıpkı İnka'da olduğu gibi Aztek'in de güçlü bir ülke olacağına inanıyorum. Zira altın, hani reformları bitirdiğimizde ve altınları üretmeye başladığımızda, işlemeye başladığımızda daha doğrusu gayet güzel, güçlü bir ülke haline geleceğiz. bir otuz yedi güncellemesi değişim e, yok, rüzgar değişimleri ne kırdım ben az önce? Neyse, e, rüzgar değişimleri güncellemesi Aztekleri de reworkladı. Yani Aztek e, başarımları falan filan, başarım diyorum ya. Görev ağacı, zart zurtu yenilenmiş bir halde olacak. I D'ları Azteklerin hoş, Infantry Compatibility, moral. Hani bunu biraz daha başa koyabiliriz açıkçası. Yani çok da mühim değil. Öyle. Başlayalım o zaman Aztek'e. Şimdi bayağıdır video atmıyoruz. Bayağıdır E dört oynamıyorum. Ben yine unuttum bu oyunu ya. Harikayım ben değil mi? Video çekmeyi unuttum bu arada.
Videoyu çekmek güzel de editlemesi kötü, biliyorsunuz mu? İnsan yoruluyor. Evet, e, From the Year fourteen falan filan Meksika'da kurulmuşuz. İşte beyaz adamların ülkesiyiz biz. Burada eskiden üç tane şehir vardı. Bir triarşi şeklinde hükmediyorlardı. Sonra bizim Tenochtitlan, yani Mexico City en büyük, en taşaklı, en güzel şehir oldu. Ve şu anda Tenochtitlan çok güzel başkentimiz. Şimdi burada bir Doom mekaniği var. Hayır, e, Doom Eternal değil. Şöyle bir Doom. Şimdi Doom dediğimizde aklımıza bizim ele geçirmemiz gerekiyor bol bol falan diye düşünebilirsiniz ama hayır. Çünkü gördüğünüz üzere burada number of own provinces e, Doom'umuzu arttırıyor. Yani bu ne demek? Doom'u olabildiğince düşük seviyede tutmamız gerekiyor. Ve gördüğünüz üzere ne diyor? E, If Doom reaches yüz, we will have to no choice but to sacrifice our ruling family, causing our nation into chaos. Yani abi aileyi değiştiriyoruz ve bu da ülkede kaosa sebep oluyormuş. Çok büyük ihtimalle hayvan gibi stability kaybından bahsediyor. Tanların diyor savaşlar kazanmak, bölgeyi işgal etmek ve e, hükümdar kurban etmek ve aynı zamanda e, vasallarımızın varislerini kurban etmek falan filan bize Doomsday'ı geciktiriyormuş. Şimdi bildiğiniz üzere abi Azteklerin en büyük hobisi işe yarar kim varsa, yani kimin böyle bir vasfı varsa onu kurban etmek. Çok sever bunu. Yani bu bir abartı değil gerçekten. Bunların bir oyunu var, futbola benzeyen top sektirme oyunu. Onda bile kaybedenleri değil, kazananları kurban ediyorlar. Hani Azteklerin İspanyollar geldiğinde bu kadar geri kalmasına şaşmamalı. Çünkü büyük ihtimalle her hayırlı insanı kesmişlerdir piramitlerin üstünde. Tamam, vatana millete faydalı mısın? İyi kurban olursun sen diyerek geri zekalılar. Ee, Montezuma ağabey galiba bizim Montezuma. Güzelmiş. Bizim Montezuma'dan kastım ne demek? Bu e, İspanyollar geldiğinde tahta olan Montezuma. Gerçi isim benzer de olabilir. Yani bu Moctezuma'ymış. Montezuma değil. Ee, güçlü bir Aztek ordusu kuruldu. Şimdi bu bunun ne olduğunu bilmiyorum ama basalım. Ben bilmediğim düğmeleri basmayı severim. Disiplin güzel oldu. Şimdi Flower Wars nedir? Bundan bahsedeyim. Aga bunların dediğim gibi kurban etmeyi çok seviyorlar birbirlerine. Hani ne kadar çok kurban edersek o kadar iyi diye düşünülen geri zekalılar oldukları için bunlara kurban gerekiyor. Ya bana kim niye yazıyor ya? Neyse, e, kurban etmeyi istedikleri için bunlara kurban gerekiyor. Ve bu kurbanı da nereden toplarsanız en iyi? Elbette ki komşu ülkelerden. Flower Wars, yani çiçek savaşları da basitçe isminin güzel anlayacağınız üzere Pokemon gibi insanları yakalayıp kurban ediyorlar.
It's you and me. I know it.
Rise of Moctezuma. Death of Moctezuma. Şimdi Rulers of the Lake, e, yanlış bilmiyorsam Tenochtitlan bir gölün üzerinde Venedik gibi kanallarla olan bir şehir. Galiba ondan dolayı. E, Reign of the Moctezuma just started. Tabii ki de. En az beş tane subject'e ihtiyacımız var. Stability'mizin bir olması gerekiyor. Bunu yaptığımızda ne olacak söyleyeyim. E, subject'lerimiz bizden bağımsızlık kazanacak. Yani çok daha hoş bir durum değil. Yani yaklaşık beş defa Meksika'yı tekrar tekrar fethetmemiz gerekecek. Allah'tan komutanım çok güzel.
Yani işim biraz da... Yani hepiniz de birbirinize müttefik almışsınız. yirmi bir bin. Muhteşem. Bakın bu fetihleri nasıl yapacağız bu arada? Ondan da bahsedeyim. Mesela bunun kalesi malesi yok. Başkenti var sadece. Başkentini almayız. Başkentlerde kale olmuyor. Aa, burayı alırız. <laughs> Neyse. Yani kapital fortlar ayrı. Normal kaleler ayrı. Ona göre fetihlerimizi yapacağız. Flower Wars. Wipe'larız lan belki. Çok iyi. Yani çok da toprağımızın olması, olmaması gerekiyor bu arada. Bunu da belirteyim. Bakın hemen bir olmuştum. All our subject must contribute. Ee, lütfen isyan etmeyin. Ananızı ya yüzde yirmi imkan. Siz Aztek'in hainlerisiniz. Siz köpeksiniz. Sizden nefret ediyorum. Siz bu aziz millete ve aziz devlete ihanet ettiniz. Yürü yürü, buraya kuşatmaları lazım. Yani duvarlarını yeni kırdık. Hala kaleyi alamadık. Can sıkıcı bir hal olmaya, almaya başladı bu durum. Sorun çözen olarak güzel bonuslar aldık. Harbiden adamın şeyini kesebiliyorum sekiz. Ben bunu yapacağım. Ee, bunlara bağımsızlık şeyi vermeden evvel yapacağım bunu. Tamam, bunu alırım. Sonra seni alırım. Üst üste. Kalesi olanları önden çıkarıyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü bunları bir daha alırken işimin biraz daha kolay olmasını istiyorum. O çok iyi. Kendime daha iyi bir ordu kurabiliyorum. Ananızı... Yani... altı dört. Çok tehlikeli bir meydan muharebesine gidiyoruz. Çok tehlikeli girmedik, evet. Şimdi sen ona yardım etmeyeceksin. Çünkü ben onu... Oha! Ben güçlüyüm bu arada galiba lan biraz. Hakikaten ben güçlüyüm lan bu arada. Fark, fark ettiniz mi bilmiyorum ama biz güçlüyüz. Hayır biz değil, ben güçlüyüm bu arada. Siz güçlü falan değilsiniz. Yoksa bayağı pahalıymış seni bas sağlamak. Şuna bak. İlk reformu geçirdik. Evet, bir reform daha geçirebileceğimin farkındayım ama bir reform daha geçirmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi vasallarımıza olan hükmümüzü kesinleştirmemiz gerekiyor. Biraz gereğinden fazla ee, evet, kuzey sınırlarımız Tanrılar kan istiyor paşam. Yapacak bir şey yok. Bizim durumu düşürmemiz gerekiyor. O zaman tarihsel gideceğiz. Yani nasıl da tarihsel gideceğiz? Sik sik savaşlar açarak kurban toplayacağız. O zaman vay efendim toplumum neden yok oldu? Kardeşim ben yaşamak için şu anda bizim savaşmamız gerekiyor. Sizin kült yani kültüre sövmek istemiyorum ama. Ben Mistek'le niye savaştayım? Ben senin müttefiklerini öldürmüyor muyum Mistek? Of, kafam çok karıştı. Lan ne ara Lesser partner oldun? Lan hepiniz hainsiniz lan. Her biriniz hainsiniz, haberiniz olsun. Bence hazırız.
Üçüncü reformumuzu açtık. Hadi düş artık. Kale, kale var abi. Kale önemli. Var. Evet, mesele fazla vassal almak. Bunu çözdük. Yani Maltezila ve Kolimna'yı aldığım gibi e, vasallarımla kurduğum o tatlış düzen patladı. Şimdi yine onları biraz daha toparlamam gerekecek. Yani şu ikisi artık benim umurumda değil. Şu üç önemli. Şimdi doğumumuzu düşürmemiz gerekiyor. Bir beyaz barış daha. Niye beyaz barış yapıyorum? Dediğim gibi Truce'um ne kadar hızlı biterse benim için o kadar iyi. Ay, kendimi eskisi güçlü hissetmiyorum. Çünkü abi artık e, yani Moctezuma yok. yirmi yedideyiz ya. Ne doğmuş arkadaşım? Son reform geliyor. Ondan sonra reform religion gelecek. Ee, son reform... Ee, al. Artık yok edebileceğim değil mi? Ele geçirebileceğim istediğimi inşallah. Çok pis manpower ihtiyacımız var ya. Ama hani öyle böyle bir ihtiyaç değil. Aa, bir dakika. Artmayacak mısın reformları tamamladığım için? Çok güzel. Korku başladı mı beyler? Umarım başlamıştır. Geliyorum. Saddam savaşta hastalıktan mı öldü, ben mi yanlış okudum? Aa, geldi tipini siktiklerim. Maloğulları geldi. Kötü kötü işler yaptık. Kurulan koalisyon çok sıkıntılı. Gelmemesi için güçlü görünmemiz gerekiyor. Koalisyon harbine girmelerini engelleyen yegane şey bize karşı truce'lu olmaları. Ve bu truce e, bitene kadar olabildiğince güçlenmemiz gerekiyor bizim. Hani İspanyollar Allah rızası için bana yakın bir yere gelin artık ya. Bak ciddi diyorum, gelin bana doğru lütfen. Anda hiç olmadığı kadar fazla yardımınıza ihtiyacım var. Kıyıya köşeye yerleşin. Vallahi atmayacağım hemen. Bak şu elemanla truce bitti gibi <laughs> girmeliyiz ya. Herhangi birine girmeliyiz şu anda. Herkese girmeliyiz. Adamsın sen Kalisko bu arada. Hani bu kadar agresif expansion'a rağmen bana karşı koalisyon girmiyorsun ya. De, gerçi sen de vassalısın. O yüzden girmiyorsun köpek. Barış isteriz. Memleketi severiz. Abi Kastilya bana claim atmakla olmuyor işler. Güzel kardeşim, geleceksin topraklarıma şuraya kenara bir yere. Oturacağız, konuşacağız. Hadi. Anlıyorum. Yani deprem. Bak şimdi böyle eventlere ne yapıyoruz biliyor musunuz? altı yüz on bir kaldı ya kardeşim, aynen. üç bin kaybederiz, ne olacak ya?
Kıymetli dostlarım, e, Avrupalılar geliyor. Benim şimdiye kadar bölgeyi toplamam gerekiyordu. Koalisyondan s**ler misiniz artık? Veya dalın. Veya ben mi dalayım? Yani s**siniz dalarsam dalamam. Yani göt korkusu ülkeyi on bin dukat borcu sokacağım ben şimdi sizin yüzünüzden. Ya borç sıkıntı değil. Reformu yaptığımda e, ülke inanılmaz bir refaha girecek zaten de. Niye refaha girecek ondan da bahsedeyim. Çünkü abi altınları artık işlemeye başlayacağız. Fakat e, bu demek değildir ki altınları şimdi işleyebiliyoruz. Lan bitti, hadi dağılın artık. Güldük eğlendik yeter. kırk geçtik. Beyler eksik kırk yorum dağılacak mısınız? Independent Army'yi çağırdım. iki yüz kişi kay kaymış şu anda. <laughs> Gider misiniz şeyden, koalisyondan? Alo. Kime diyorum? Daha kalabalığım sizden şu an. Daha güçlüyüm sizden. S**tim dalarsam. Gitmeler. Kızdırmayın beni. Ha, yakarım. Evet dostlarım, gördüğünüz üzere savaşta gayet... E, ha sonunda. Doomsday yedi ya, dağıldılar. Herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Bir de malum malum boynu bükük geliyor. Garibim, yazık lan. Yapacak bir şey yok. Görev ağacında ilerledik ha, bir şey söyleyeyim mi size? İnsan kurban etmek işe yarıyormuş demek ki. Benim başka yapmam gereken bir şey var mı? Bu imkansız lan bunu böyle tutmak. Koalisyon kurmayacağınıza kadar inanıyorum ki. Kibir. Kibir çok kötü bir şey arkadaşlar. Sakın kibirli olmayın. Bakın ben kibirli oldum ve e, Meksika'nın tamamına hakimim. Demek ki kibir kötü bir şey değilmiş. Evet. Piçe bak, claim atmış buraya. Mert sen gelir alırsın lan. Buraya claim atmakla olmaz o işler. Siz bir de şimdi onu üst olarak kullanıp bana gireceksiniz değil mi? Allah belanızı versin. Oh, imdat. Üç, dört. Tüh, dört tane toprağı var. Dur, bir hemen sana girmem lazım. Allah çok pushçaydı biliyorum ama. Ya Kastilya ya ben. Oh, Kastilya'nın toprağını kullanarak üstünü yıktım. Hata etmiş olabilirim evet. Kastilya biraz ee, kızdığı için galiba bıraktı oraları. İyi açıdan bakacak olursak Kastilya'nın bize, bize yerleşebileceği bir kıyısı yok. Yani. Bu hem avantajımız hem dezavantajımız bu arada. Çünkü hala reform geçiremedik. Sen orada öyle öyle gidersin artık geri zekalı. Evet, şu an Meksika'daki tek büyük güç biziz. En büyük güç biziz. Biz adamın sen de orada yaşa. Göt. Ee, güneye doğru yapacağım artık kolonileri. Belki şeye denk geliriz. Kolombiya'ya. Ben Seven City'si arayamıyorum değil mi? Evet. Buradaki Mayan dinlerine e, convertlamamız gerekiyor biraz. Ben karşıyım çünkü farklı dinlere ve fikirlere. Babanı sikeyim, geldiler.
Abi geldiler abi.
Anan Anlıyorum. Yok artık İngiltere ya. Crusade açtı lan bana karşı. Manyak. Hiç çıkacağım benzemiyorsun ben sen biliyor musun? Yalan söylüyorsun. Çıkmayacaksın bana karşı. Allah çarpsın korka korka oynuyorum. Çıktığı anda ayırız çünkü. Ya yavşak veba getirmeyince böyle kalırsın öyle. Kilitlendin kaldın. iki bin tümünde... Abi başladı. Aa, ciddi olamazsın. Çiçek hastalığı başladı, smallpox. Bak bir liman veririm. Burayı veririm. Beli... Burayı veririm. Burayı veririm. Burayı da veririm. İste yeter ki.
Theodor Herzl. Muradınızı derhal söyleyiniz. Toprak istiyorum. Al evladım.
Bak burayı da veririm. Burayı vermem. Burayı vermem. Burayı, burayı veririm. Al bunları çık işte savaştan be. Beş tane toprak veririm ben sana şu anda. Kur Kastilya çünkü istiyorum. Kurmanı istiyorum. Anlıyorum. on yedi Luan'ımız var. Hani bana bu şizofrenliği yaşatacak mısın sürekli Kastilya? Gelecek mi gelmeyecek mi diye ben korkudan uyuyamayacak mıyım? Bana bunu demek istiyorsun. Nasıl savaş taktiği oğlum, manyak mısın sen? Al Yavuz gibi bıraktım ordumun bir kısmını. Mert sen gelirsin. Bak onu geçtik. Şurayı vereyim. Burayı vereyim. Her yeri vereyim. Çık savaştan. Niye yavru kuşum niye? Mis gibi toprak veriyorum. Telolof Lopan. Açacağın yeri sikeyim ben. Ben burayı korurum ki oğlum senden tüm gün. Savaş şeklini tamamen beni ekonomik olarak yormak mı kastediyor? Böyle mi savaşacaksın cidden? Okey çünkü bana şahsen. Ben ekonomik olarak yorulurum. Ben oğlum ben çat diye kurtulacağım her şeyden. Bak, toprak veriyorum. Toprak vermiyor değilim. Bencillik yapmıyorum Kastilya'cığım. Al. Orayı değil öküz. Sen ne istiyorsun mesela benden? Yavrum. Şizofren misin sen kardeşim? Çok güzel bir rivayet. Sende de tam bir Moctezuma tipi var. <gasps> Geldiler. Tarihimizin en kolay zaferiydi. Aa, otuz dört bin kişi. Ya War Score benden yana da. Para vermeyeyim. Toprak al. Al. Evet, İspanya'da böyle bir barış yaptık. Topraklarımızı aldı. Yapacak bir şey yok. Niye özellikle beş toprak verdi dedim. Ee, zira New Castile kurulduğunda şöyle göstereyim ben size. Gözleri koloni Meksiko'da. Ben saldıracağım ve yardıma gelemeyecek. Evet, veba devam ediyor bu arada bize zaten. Ama çok da mühim değil şu anda. Ee, daha fazla işimiz gücümüz var. Yani gördüğünüz üzere bizi mahvetti muharebede. Çünkü çok büyük bir fark var aramızda.
Fakat bu fark e, kapanacak biz e, şeye geçtiğimiz anda. Ve biz inanılmaz güçlü olacağız. Çünkü altın bölgelerinden herhangi bir altın bölgemizi alamadı. Ve Kastilya buraya e, korladığı anda ben Kastilya'ya saldıraraktan acı çektirmeye başlayacağım. En azından Newcastle'a saldıracağım. Ondan sonra Hispaniola'ya saldırırım belki. Gerçi orayı bir e, fark etmem gerekiyor. Bulmam gerekiyor. Orada ne olduğunu öğrenmem gerekiyor. Yani şey güzel oldu bu arada. E, Newcastle kurulduğunda abi buralar doğru katılacak. Yani burada bana koloni yapacak bir nevi. Onu söyleyebilirim. Ee, evet. Reform Nation. Religion. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere herhangi bir ekonomik sıkıntımız yok artık. Geriye yalnızca borçlarımızı ödemek kaldı. Aynen öyle. You are the finest abi ya. Orada kalan <laughs> İngilizler girmiş, Guamlar girmiş salaklara. Aa, çok iyi. Yani Kastilya girdin aldın bana yaradı. Ne yapacak? Yapacaksın hayat. Şu Belize'yi de alalım da. Kastilya almadan evvel. Hayır, şimdi durdurmayacağız insan kurban etmeyi biz. İnsan kurban etmek muazzam bir şey, siz anlamıyorsunuz sadece. <laughs> We will bring terror to their shores. Tamamdır. Şu altın madenini alalım. Ondan sonra güneye ineceğiz. Plan o şekilde. Ya açıkçası Kuzey Amerika'ya ulaşmak istemiyorum. Gerçekten çünkü ee, e, Kuzey Amerika'da sadece barbarlar var. Biz yani gerçekten medeni insanlarız onlara kıyasla. Affedersin. Ve ekonomik olarak sıkıntıya sokmuyor. Çok çok güzel, çok güzel, çok güzel beğendim. Burası bittiği anda sana sağlam bir koyacağım böyle. on gün kendine gelemeyeceksin. At kafası. Oh be. Sana hava alma için girdim, giremedim. Girebilir miyim? Teşekkür ederim. Sana hava alma için girdim. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Tüfeğim var benim de artık. Kazanamıyor musunuz? Evet. Bütün Karayipleri ele geçirdik. Harika. üç yüz dokuz. Oha. Çok az ucundan abartmış olabilirim. Gerçekten çok az ama. Hani sadece İngilizler ve Fransızlar tek bir çatı altında toplanacak. Öyle bir abartma. Bunu en son Almanlar yapmıştı. Oğlum koskoca Karayipleri tek savaşta al- alırsın bu arada. Bir şey söyleyeyim sana ya. Kimse kızmasın bana. Alırsın abi. Yemişim anlaşmalarınızda, papanızı da. Oh, eğer çocuğa Moctezuma ismini koymasaydı ağlardım.
Hayır. Hem bana karşı koalisyona gireceksin hem de abi topraklarına geçebilir miyim? Yok öyle ya ama. Paşam. Oluşum. Şimdi o da işim gücüm yokmuş gibi bekleyeceğim amına koyayım. Biz yirmi sekiz yirmi saldırmasın diye. Hayır saldırmayacaklardı onu biliyorum. Güçlendirdik ülkeyi. Çok tatlı duruyor lan ülke bu arada. Şu ikili sahada aldığımızda çok güzel olacak. Evet, Sunset Invasion'ı açtık artık. Sunset Invasion'a başlayabiliriz yavaştan. Sunset Invasion'a başlayabilmek için neyi bekleyeceğiz ama şunu da söyleyeyim. Ee, ilk olarak bitmesini bekleyeceğiz bu koalisyon sorununun. Ondan sonra Portekiz'de başlayacağız. Buradaki sıkıntı şu, niye Portekiz'de başlıyorum onu anlatayım. Yani İskoçya'da mantıklı bir seçim olabilir. Evet, İskoçya, İskoçya artık mantıklı seçim değil. Hocam şu adalar ya. Bunları üs olarak kullanarak e, Portekiz'e çıkacağız. Çünkü direkt buradan gelirsek on altı binle çıkarız ve on altı bin s**erler bu arada. Bu sebeple üs olarak başka bir şehir kullanarak yapacağız Sunset Invasion'ı. Kokolitzi, ananızı s**eyim, yine mi hastalık geldi ya? Dayı şu bağışıklığınızı geliştirin ya. Benim Avrasya insanı vebayla karşılaştı. Konuşamıyorum artık ya. Beynim o kadar yandı ki. Ah, Avrasya insanı diyorum. Ee, şeyle tanıştı, çiçekle tanıştı. Ondan sonra ne bileyim griple tanıştı. Adamlar her yüzyılda bir veba yediler. Taş gibiler şimdi. Çiçek mi bana ne, grip mi bana ne. Bize bir hapşırıyorlar, ölüyoruz a**ına koyayım. İnanılmaz ya. Dayı biraz daha hani geliştirin şu bağışıklık sisteminizi. Yeni kastla yemin ederim şu anda var ya can çekişiyorsun. Sal savaşı işte, uzatma be abi. Adamsın İngiltere. Ya İngiltere çıkıp çıkıp niye gidiyorsun kardeşim? Çıkmıştın koalisyondan. <laughs> Mal Newcastle. Mal New Granada. Avrupa'da Gavat'ta kal sadece. Çıkın koalisyondan. Ah, Fransa çıktıysa siz dağılırsınız artık. Şimdi Newcastle. Bu hayatta bazı gerçekler var. Kuzey sınırımı bakılmaz bir hale soktun. Ben de seni o yüzden bakılmaz bir hale sokacağım. Hayatın gerçeklerinden bir tanesi mesela bu. Bitiyormuş lan bu savaştan sonra Newcastle. Yazık. Avrupalılar bana karşı biraz sakinleşsin, ondan sonra e, Sunset Invasion'a başlarım. Kısacası ikinci partta e, Sunset Invasion. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dev bir armada gelince, düşman onu çevreleyince, çekilecek her yer bitince, dümene geçer Ömer Kaptan. Şanlı Ömer Kaptan, ismin ile sen de hep şanlan. Onun Leventleri korkmaz bile şeytandan. Anlatayım size Ömer'i, çıkmaz akıldan onun devri. Her tarafa vardır seyri, kaşiftir Ömer Kaptan.
Hey hey Ömer Kaptan, sür gemilerini sancaktan, onun Leventleri olmaz asla alçaktan. Barbaros Ömer Kaptan, kur donanmayı sil baştan, bütün Akdeniz'i fetheyle bir baştan. kırk iki millet birleşti, bütün dünyayı üleşti. Bizlere karşı dikleşti, topladı bir donanma. Şanlı Ömer Kaptan devraldı gemileri hünkârdan, en önde kalyonu geçtiler Malta'dan.